Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda güneşin bile yorgun doğduğu bir köyde yalnız bir çiftçi yaşarmış. Toprak çatlamış, ekinler boyun bükmüş. Gökyüzü bulutları unutmuş. Bir sabah çiftçi her zamanki gibi tarlasını kazarken küreği sert bir cisme çarpmış. "Toprağın altında demir mi var?" diye düşünmüş merakla. Toprağı kenara çektikçe paslı bir kazan yavaş yavaş ortaya çıkmış. Üzerindeki desenler yılların sessizliğini fısıldıyormuş. Çiftçi kazanı eve taşımış. Ne su sızıyor ne içi doluymuş. "Belki odun yakıp çorba kaynatırım" demiş içini çekerek. Canı sıkılmışken merakla küreğini içine bırakmış ve soba başında uyuyakalmış. Sabah gözlerini açtığında kazan ağzına kadar kürekle doluymuş. Bu sefer bir yumurta koymuş içine. Ardından bir dilim ekmek, kazan sessizce ışıldamış. Sonra çoğalmış da çoğalmış. Çiftçi her gün başka bir şey koymuş. Fasulye, elma, yün, hepsi çoğalmış. Ev tıkış tıkış olmuş bollukla. Pazara gitmiş çiftçi. İnsanlar sıraya girmiş. "Bu kadar ürünü nereden buldun?" diye sormuşlar. "Oh, toprak cömert bu yıl" demiş sadece. Diğer satıcılar onun tezgahına bakıp fısıldaşmaya başlamışlar. Kıskançlıkları gölge gibi yayılmış pazarın üzerine. Bir gece bir köy sakini çiftçiyi gizlice takip etmiş. Karanlıkta kazanına bir civciv bıraktığını görmüş. Kazan önce kımıldamış, sonra ışıldamış ve içinden yüzlerce civciv çıkmış. Civcivlerden biri tekrar kazana düşmüş. Yeniden çoğalmış. Sabah olunca herkes bu garipliği konuşur olmuş. "Bu bir büyü" demişler ve krala gidip anlatmışlar. Kral kazanı görmek istemiş. Askerler çiftçinin evine gitmiş. Kazanın saraya taşınmasını emretmiş. Kral kazanı merakla incelerken içine eğilmiş ve aniden kazan içine çekmiş onu. Bir kral, iki kral derken yüz kral ortaya çıkmış. Çiftçi karmaşayı görünce kararını vermiş. Kazanı alıp uzak dağlara götürmüş, bir uçurumdan aşağı fırlatmış. Kazan paramparça olmuş. O günden sonra bolluk emekten doğmuş ve toprak yeniden ürün vermeye başlamış. Çiftçi toprağın sihirle değil, emekle verimli hale geldiğini anlamış. Ve çiftçi sonsuza kadar varlık içinde yaşamış.